Dün vermiştik yine İzmir Karşıyaka'da on beş yaşındaki Belgin Elmalı internetten zayıflama çayı içtikten sonra fenalaştığı iddia edilmişti. Ne yazık ki hayatını kaybetmişti genç kız, on beş yaşındaki Belgin. Peki bu internetten alınan zayıflama çayları hakikaten çok mu tehlikeli? Bu sorunun cevabı haberimizde.
Bitkisel çaylar aynı zamanda kesinlikle çok masum değil, ölüme kadar götürebiliyorlar.
İnternette zayıflama çayı adı altında satılan bitki çayları tehlike saçıyor. İzmirli on beş yaşındaki Belgin Elmalı'nın ani ölümü bitki çaylarının ne kadar sağlıklı olduğunu bir kez daha tartışmaya açtı. Uzmanlar özellikle internetten satılan bitki çaylarına karşı uyarıyor çünkü içerisine katılan katkı maddeleri ölüme kadar götürebiliyor.
İlaçların da bitkilerden yapıldığı asla unutulmamalı. Zayıflama ilaçları olarak bildiğimiz bir tür olan sibutraminin iştah kesici özelliğinden yararlanarak bitkisel kaynakların içine bunların karıştırıldığını görebiliyoruz. Ya da kafeinin yoğun düzeyde kullanımı kalp krizleri ve ölümlerle birlikte sonuçlanabiliyor.
Bilinçsizce bir araya getirilen bitkiler birçok sağlık problemini de beraberinde getiriyor.
Birçok bitkinin bir araya gelmesi, örneğin işte e, kiraz sapı, ginkgo, ginseng gibi bitkilerin bir araya gelmesi e, kişi açısından sağlık problemleri doğurabilir.
Uzmanlara göre bazı bitkiler ilaçlarla kullanıldığında hemen etkileşime geçiyor, adeta zehire dönüşüyor.
Örneğin ginsengin e, kesinlikle vücutta diüretik etki gösteren ilaçlarla birlikte kullanılmaması gerekiyor. Ginkgo da yine e, tansiyon problemi olan kişilerde, diüretik ilaç kullanan kişilerde kesinlikle kullanılmamalı. Ekinezyanın da aspirin kullanan kişilerde e, dikkatli kullanılması ve dozunun doğru ayarlanması gerekiyor.
Uzmanlar bitkilerin alındığı yere ve üzerindeki bilgilere de çok dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yapıyor.
O ürünün çok bekletilmesi de özelliğini kaybetmesine neden oluyor. O yüzden e, üretim tarihi, son kullanma tarihi gibi bilgiler çok büyük öneme sahip.